Uygulamamızın adı flycut. Flycut, geliştiriciler için temiz ve basit bir pano yöneticisidir. Flycut ücretsiz, açık kaynaklı bir yazılımdır. Yazıları her kopyaladığınızda flycut bunları geçmişte saklar. Daha sonra mevcut panonuzda farklı bir şey olsa bile Shift-Command-V kullanarak yapıştırabilirsiniz. Ayrıca farklı kaynaklardan tek tek kopyaladığınız yazıları panodan da tıklayıp istediğiniz yere yapıştırabilirsiniz. Hatta arka arkaya kopyaladığınız farklı kaynaklardaki yazılarınızı da birleştirerek tek bir paragraf halinde yapıştırabilirsiniz. Kısa yol tuşunu ve diğer ayarları uygulama tercihlerinden rahatlıkla değiştirebilirsiniz.